No, I'm not a writer.
Okay.
If I find my way home, yeah. Wouldn't it be crazy? But you still amaze me. Wouldn't it be crazy? But you still amaze me. Wouldn't it be crazy? But you still amaze me. Wouldn't it be crazy? But you still amaze me.
Merhabalar Sihirli Mutfak sıfır bir takipçileri. Bugün Adana'da Cihangir Kebap'a geldik. Şimdi hep beraber içeriye gireceğiz. Gökhan arkadaşımla muhabbet edeceğiz. Kendini size anlatacak, sizinle tanıştıracağım ve enfes lezzetlerin hep beraber tadına bakacağız. Ocağımıza doğru bir ilerleyelim. Bakalım neler var.
If I find my way home, yeah. Wouldn't it be crazy? But you still amaze me. Wouldn't it be crazy? But you still amaze me. Wouldn't it be crazy? But you still amaze me. Wouldn't it be crazy? But you still amaze me. If I find my way home.
Mehmet Usta merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ocağınız bayağı bir zengin.
Evet.
Bayağı bir ürün çeşidiniz var. Şu an
Pirzola çöp şişimiz var burada. Patlıcan kebabımız, kemiksiz sarma tavuğumuz var, kanadımız var, Adana kebabımız. Gazbaşımız var, ciğerimiz var, sarma beytimiz var, kuzu sırtımız var. Yan tarafta mantarımız pişiyor.
bunlar Adana kebabı mı, beyti kebabı mı?
Burası Adana kebabı bunlar. Beyti kebabı ocakta şu an pişiyor.
Bunların arasındaki fark herhalde maydanozlu olması mı, sarımsak mı giriyor içine?
Sarımsakla maydanoz olması.
Burada güveçte neler oluyor?
Burada tereyağı lokum yapıyoruz.
Evet.
Birazdan masaya da sunum yaparken göreceksiniz. Burada tereyağımız eriyor.
Evet, şu anda burası bayağı bir yoğun. Şu tarafta da mantarlar var. Şu anda karışık ızgara yapılıyor. Sunumlarınız bu şekilde herhalde.
Sunumlarımız bu şekilde. Pirzola, kuşbaşı, Adana kebabı, ciğer, içli köftemiz, közlenmiş biberimiz, közlenmiş domatesimiz. Burada da aynı şekilde dörtlü karışık, pirzola, kemiksiz tavuk, Adana kebap. Burası sarma beyti.
Üzerine tereyağı eritip döküyorsunuz herhalde. Bunlar da çöp şişler. Ustam bu attıkları ne eti acaba?
Kuzu sırtı.
Kuzu sırtı.
Lokum ekliyoruz bunlara. Her kuzu etinde bir beş altı porsiyon kadar çıkar. İşte bu ses efsane yaklaştı.
Olay budur.
Merhabalar Sihirli Mutfak sıfır bir takipçileri. Yine Adana'da çok güzel bir mekandayız. Gördüğünüz gibi e, ürün çeşitlerimiz çok fazla. Bulunduğumuz yerde ürün gamı, yani yelpazesi fazlasıyla var. Hepsini tadıp sizlere anlatma şansım maalesef yok. Ve videoya sığdıramayacağımız kadar gerçekten çok fazla. Gördüğünüz gibi bayağı bir salata çeşitleri var. Adana'da hiçbir yerde ücret almıyorlar. Birazdan Gökhan arkadaşım da yanımıza gelecek. Sağ olsun bize zaman ayırdı. Beraber güzel, tatlı bir sohbet yapacağız. Detayları kendisi biraz daha fazla size anlatacak.
Abi kuzu sırttan yaptığımız tereyağlı lokum bu.
Oh, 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 oh. Evet, Sihirli Mutfak sıfır bir takipçileri, demin gördüğünüz üzere enfes bir sofra şu anda önümüzde. Onun için çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Ya efsanevi şeyler yapmışsın. Şimdi demin takipçilerime e, dilim döndüğünce onu anlatmaya çalıştım. Buranın mimarı sensin. Biraz bize böyle salatalar hakkında, bilmeyenler için ürün çeşitleriniz hakkında, hikayeniz nedir? Biraz bahsedersen sevinirim.
Tabii. Ee, ben bin dokuz yüz doksan beş yılında bu sektöre başladım. Henüz sekiz yaşındaydım. Yaklaşık yirmi beş yıldır bu sektördeyim. Bu sektörün her alanında, mutfağında, servis alanında, bulaşıkhanesinde, paket bölümünde, şeflik, müdürlük kısmının hepsinde çalıştım. Bu anlamda da e, son yedi yıldır iki bin on üçten beri kendi işletmemi kurdum. Cihangir Kebap olarak Adana kebabını, Adana lezzetlerini en üst seviyeye taşımak için. Ee, biz burada neler yapıyoruz? Gelen misafirlerimize Adana kebabının yanına gelen bütün mezelerini, Adana kebabını en iyi şekilde temsil ediyoruz. Yeşillik ikram ediyoruz. Cacığımız, mantarımız, fındık lahmacunu, puf ekmek, hepsini ikram ediyoruz. Diğer taraftan iki yüzlü kebap, tereyağlı lokum ve gurme dürüm. Bu gördüğünüz hiçbirinden ücret almıyoruz, talep etmiyoruz. Bittikçe yeniliyoruz.
Bu fındık lahmacunlardan da ücret alınmıyor.
Hiçbirinden ücret alınmıyor. Şu masada gördüğünüz hiçbirinden ücret alınmıyor. Sadece kebap, kebap ve içecek ödemesini yapıyorsunuz.
İçecekler zaten ücretli. Anladım. Peki bu iki yüzlü kebap dediğiniz şu şekilde ben göstereyim.
Tabii bir tarafı gördüğünüz gibi kuzu bonfile, diğer tarafı Adana kebap. Şöyle göstereyim ben. Bir tarafı Adana kebap, bir tarafı kuzu bonfile. Yani sarılmış. Kuşbaşı etin üzerine sarılmış.
Bu Adana kebabını zırhta herhalde zaten yapıyorsunuz.
Adana kebabı zırhta yapılıyor.
Kaburgadan mı kuyruk yağlı mı size nasıl?
Tabii kaburgadan yapılıyor Adana kebabımız.
Kaburgadan. Evet, çok güzel. Ben bu arada sohbet ederken bir tadına da bakmak istiyorum. Fazla da soğutmak istemiyorum. Şöyle boş bir şekilde ilk başta bir alalım.
Dışında et olması farklı bir hava katmış.
Farklı bir hava, evet.
Daha lezzetli hatta olmuş. Adana kebabından sıkılanlar için değişik bir alternatif. Bunu siz mi buldunuz?
Bu vardı, biz sadece unutulmuştu bu lezzetler. Bunları gün ön plana çıkarttık, gün yüzüne çıkarttık diyeyim.
Bu da Adana'nın fındık lahmacunları.
Evet, Adana lahmacunun fındık hali bu da. Anam babam usulü bildiğimiz soğanlı.
Şöyle müsaadenizle. Adana'nın gerçekten her şeyi farklı. Bu etimiz kuzu sırt.
Bu kuzu sırtı. Evet, kuzu sırtı biz tereyağda bu şekilde e, şey yapıyoruz, şov yaparak tavayı kızartıyoruz, tereyağda eritiyoruz onu.
Evet. Bunun da tadına bakalım.
Sıcak.
Direkt lokmayı mı atalım yani?
Aslında çat Tabii aslında çatal da kullanmıyoruz.
<laughs>
Ekmeğin arasına soğanı, eti.
Ben şimdi kibar yiyorum kamera karşısındayız diye de. Biraz sıcak. Tereyağının tamamen lezzeti geçmiş. Bunda herhangi bir havcar, baharat vesaire var mı?
Yok, hayır, tuz ve pul biber sadece.
Çok güzel. Bunun ismi ne demiştiniz? Şunu göstereyim.
Gur, gurme diyor, dürüm biz buna diyoruz.
Evet.
Adana lahmacunun içine e, Adana kebabını çektik biz. Ve tabağı salatası bu şekilde sarılıp yeniliyor.
Salatalarınız herhalde taze, hemen anında yapılıyor.
Lahma taze, tabii anında yapılıyor. Gelen misafirlerimiz burada bıçak sesini duyuyor.
Evet. Zaten Adana'da her yerde bir tak tak sesi mutlaka oluyor.
Tak tak mutlaka. Şöyle çok güzel mantarlarımız var. Mantar yemeyene biz burada mantar yediriyoruz.
Bunları mangalda mı yapıyorsunuz?
Mangalda. Saplayıp ocakta yapıyoruz. Et kıvamıymış gibi. Sanki böyle pirzola yiyormuşsun gibi tatlı.
İçinde kekik var. Başka şu nar ekşisi mi?
Nar, nar ekşisi var. Zeytinyağı var.
Gerçekten çok lezzetli. Demin senin de dediğin gibi yemeyenler için, mantar sevmeyenler için bir denesin derim. Eğer alerjiniz yoksa tabii bu arada. Şehir dışından gelenler nasıl bulacaklar burada seni?
Burası e, Çukurova bölgesindeyiz biz Adana'da. İller Bankası civarı. Holiday ve Masar Otel karşısındayız.
Şu anki güncel fiyatlarınız nedir? Biraz ondan bahseder misin?
Şu an tabii ki Adana kebap şu an fiyatımız otuz iki T L. iki yüzlü kebap kırk sekiz T L. Tereyağlı lokum kırk sekiz T L. Gurme dürüm otuz T L.
Evet.
Ve salatalar, mezeler hep ikram yanında. Ayran şalgam dört T L fiyat olarak. Ve
Şalgam hazır mı bu arada, siz mi?
yok, el yapımı şalgam.
El yapın.
El yapımı.
Şalgamı gerçekten bu da lezzetli. Zaten lezzetli olmayan hiçbir şey yok. Ben daha önce de buraya geldim ama tabii ki şu anda size daha farklı anlatma durumundayım. Ailemle de geldim. Çok lezzetli, keyifli bir yer. Her şeyden önce Gökhan arkadaşım çok misafirperver. İstanbul'dan da gelseniz, Adana'dan da gelseniz, şehir dışından da gelseniz herkese aynı muamele yapılıyor. Kimse bize özel bir şey yok. Kendisine ben çok teşekkür ediyorum sizlerin huzurunda. Bize zaman ayırdınız bu yoğunluğunuzun arasında. Bu arada Instagram adresinden de kendisini takip etmeyi ihmal etmeyin. Ne diyoruz? Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.